O toz dumanın içerisinde vücuda zararlı e, iritan maddeler yer alıyor.
Kahramanmaraş merkezli yedi virgül yedi ve yedi virgül altı büyüklüğündeki depremlerin ardından bölgede enkaz kaldırma çalışmaları sürerken, uzmanlar çalışmalar sırasında çıkan tozun sağlık açısından neden olacağı rahatsızlıklar konusunda uyarılarda bulunuyor.
Hatay Samandağ'dan herkese merhaba. E, deprem bölgesi Maraş merkezliydi. Bir süre sonra artçılar ve daha sonra Hatay merkezli depremler oldu. Haliyle arkamızda görüldüğü üzere nice yıkılmış binalar var.
Harran Üniversitesi Göğüs Hastalıkları Anabilim Dalı Öğretim Üyesi Doçent Doktor Şerif Kurtuluş, bölgede devam eden enkaz kaldırma, taşıma işleri sırasında oluşacak tozların sağlık yönünden ciddi sorunlara yol açabileceğini söyledi.
Özellikle yıkım alanlarında gördüğümüz bir durum var. Yıkımlar maalesef toz ortamına e, dönüyor her taraf. Bazı uyarılarda bulunmak istiyorum. Özellikle yıkım işiyle uğraşanların, bu çok önemli, e, gerekirse oksijen desteği olan bir çalışma ortamı ya da e, N doksan dokuz dediğimiz, F F P üç dediğimiz maske tipini kullanmaları gerekiyor.
Enkaz kaldırma sırasında çevreye çok yoğun bir toz saçıldığına dikkat çeken Kurtuluş, özellikle kronik hastalığı olanların tozlu ortamlardan uzak durması gerektiğini ifade etti.
Aynı şekilde yıkım işiyle uğraşan ya da etrafında güvenlikle, e, güvenliği oluşturan, e, e, kişilerin de, e, benzer şekilde maske kullanımı ve her gün akşam, e, mutlaka duş almaları, e, e, liflere, asbeste vesaire tulum giymeleri.
Solunum sistemi hastalıklarına ve kalıcı hastalıklara dikkat çeken Kurtuluş şöyle konuştu.
Toz yayılmasıyla birlikte geçici bir durum oluşmuyor maalesef. O toz dumanın içerisinde, e, lifler, alerjen maddeler, e, vücuda zararlı, e, iritan maddeler yer alıyor. E, bunun bize getirdiği kalıcı sıkıntılar da var. Tabii, e, yıkıma, e, yakın mesafeler daha tehlikeliyken uzak mesafeler daha, e, tolere edilebilir. E, fakat Samandağ ve Antakya'da bazı ortamlarda şöyle bir şey var. Yıkım alanlarının hemen yanında çadırını, konteynerini kuran insanlar var. Hem çalışanlar açısından önemli bir riske, e, ve koruma yöntemlerine dikkat etmek isterken, e, bir taraftan da etrafta yaşayan insanların, e, daha dikkatli olması gerekiyor. Fakat bu dikkat yetmez. Yıkım esnasında mutlaka ıslak yıkım yapılmalıdır. Yani, e, suyla birlikte tozun kalkmasının engellenmesi, e, çok önemli.